Cümleden herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Gökhan Dinç. Bugün sizlere gene bir bilgi öğreteceğiz, öğretmeye çalışacağız. Bugünkü konumuza gelecek olursak benzin kapağında bulunan aparatın ne işe yaradığını size burada göstereceğim arkadaşlar. Tabii bu videoya geçmeden önce de sizden bir ricam var. Şimdi kanalımıza abone olmanız lazım ki bu bilgilerden yararlanamayan arkadaşlarımız da bu bilgilerden yararlansın. Siz şimdi biraz daha şanslı oluyorsunuz. Çünkü kanala abone olduğunuz için videoları direkt izleme e, imkanına sahipsiniz. Ama kanalımıza abone olmayan arkadaşlar bu imkana sahip değiller ve e, bazı bilgilerden müzdaripler, yani haberleri bile olmuyor. Sizden ricam kanalıma abone olursanız, videolarıma like eğer atarsanız yavaş yavaş daha çok kitleye ulaşmış oluruz ve bu sayede daha çok insana yardımcı olmuş oluruz. Şimdi konumuza gelelim arkadaşlar. Gel kardeşim. Şimdi benzin kapağımızın içerisinde bir aparat bulunmakta. Şöyle göstereyim. Bakın aparatımız budur. Şöyle çektiğiniz zaman buradan kolaylıkla alabilirsiniz. Bugünkü anlatacağımız konu bu aparat. Ee, bu aparatın ne işe yaradığını anlatacağız. Şimdi arkadaşlar bu aparatın mesela e, birinci görevi diyelim size şu sibop kapaklarına şöyle delikli olan kısmını sibop kapağına getirdiğimiz zaman burada bu kapakları sökmeye yarıyor. Yani diyelim ki bu sibop kapağımız çok sıkışık bir halde, gücümüzün yetmediğini e, baz alırsak eğer ki bu sibop kapağında tekrar göstereyim. Diyelim ki şöyle çok sıkı bu sibop bu malzemeyi alıyoruz, aparatımızı sibop kapağına takıyoruz. Az ileri itiyoruz. Çevirdiğimiz zaman bakın şöyle gösterdim, komple alayım elimle hiç vurmadan. Sibop kapağımız burada arkadaşlar. Bunun e, birinci görevi bu. Şimdi ikinci görevine gelelim. Aparatımızın ön kısmı. Buradaki kısımda buradaki lastik derinliklerini ölçmeye yarıyor arkadaşlar. Şu tekerlerin dişlerinin kalınlıklarını ölçmeye yarıyor. Yani şu an benim arabam basık olduğu için aparatı tam içeriye sokamıyorum ama sizin arabanız yüksekse buradan net olarak bakabilirsiniz. Zaten burada e, çizgiler var. Yani derinlik çizgileri burada göstermekte arkadaşlar. Yani bununla da tekerin kalınlık e, derinliklerini, lastiklerin derinliklerini buradan bakabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, çizgileri görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz. Şimdi bunun bir diğer özelliği daha var. Ve bunu çoğu kullanıcı bilmiyor.
Astra H sahipleri için söylüyorum bunu. Hani diğer araçlarda aynı işlem görebilir. Ama bunun bir e, özelliği daha var. Gizli bir özellik mi diyeyim veya kimse bilmiyor mu diyeyim. Onu da söyleyeceğim. Ama tekrardan uyarım yapmak istiyorum arkadaşlar. E, kanalımıza abone olun. Videolarımıza yorumu, like'ı yani esirgemeyin. Ki çoğu insan bu bilgilerden haberdar olsun diyorum ve son özelliğimizi de gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi diyelim ki arabamızın bagajı, kap, bagaj kapağı kilitli kaldı. Yani öbür kapıları açtık ama bu kapağı açamıyoruz. Buraya bagajdan erişim sağlıyoruz. Arka koltuğu yatırıyoruz. Bagajdan erişimi sağlıyoruz. Sağladıktan sonra gel kardeşim. Bakın burada bir tıpa var. Kapak. Bu kapağı söküyoruz. Söktükten sonra bu gördüğümüz malzemeyi bir karga burnu, karga burnu geçiriyoruz bunun ağzına. Bu yuvadan içeriye sokuyoruz ve çevirdiğimiz zaman otomatikmen kapının kilidi atıyor arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Buradaki yeri açıyoruz. Bir karga burnu yardımıyla bunu buradan içeriye sokuyoruz. Çevirdiğimiz zaman bagajın kilidi atıyor. Bu sayede bagaj kilit sorununu da çözmüş oluyoruz. Dediğim gibi bu diğer e, araçlarda aynı görevleri görebiliyor ama özellikle Astra sahiplerinin yüzde doksanı bu bilgiyi bilmiyor. Yani biz de araştırdık, öğrendik. O sayede öğrendik. Yeri geliyor bazen kendimiz e, denk geliyor. Bularak çözümlerimizi sunuyoruz. Elimizden geldiğince de insanlara anlatmaya, yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Eğer ki sizin de yapmamı istediğiniz veyahut da bilmediğiniz konular varsa bana yorumlarda belirtin. Ben de elimden geldiğince boş vakitlerimde video çekmeye çalışıyorum sizin için. Paylaşmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Abone sayımızın yükselmesi demek daha çok insana yardımcı olmak demektir. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.